Size Electro T V'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. dört yüz dolarlık güzel bir bakiyemiz var. Burada kasa açılma, upgrade, kasa savaşı bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Siz de gelip Hellcase oynamak için açıklamadaki linkten siteye geliyorsun kanka. Bedavadan direkt veya direkt buraya geliyorsun, buraya Electro yazıyorsun. Hiç fark etmez. İster açıklamadaki linkten direkt siteye gel, ister buraya bakiye yatırma yerine gel, buraya Electro yaz. yüzde on depozit bonusu ve yetmiş sent bedava bakiye ve ekstra şans falan bir şeyler veriyor arkadaşlar. Buraya geldin, Electro'yu yazdın, uygulaya bastın, onaylaya bastın. Buraya geldin sonra yüz dolarlık bir yatırımın yüz on dolar, on dolarlık bir yatırımın on bir dolar, bin dolarlık bir yatırım bin yüz dolar olarak siteye geçiyor arkadaşlar. Burada bir sürü zaten depozit metodu var. Bunları da kesinlikle bakmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar dilerseniz hemen anlatıma geçelim. Burada kullanıcı çekilişleri bölümü var. Burada sitenin kendi çekilişleri var. Biz de yakında çekiliş açacağız burada. Ona da bakarsınız. Bayağı bir çekilişler var zaten. Bunlara da bakın. Ama bizim kodumuzdan yatırmayı unutmazsanız sevinirim. Yine buraya gelip buraya da Electro yazabilirsiniz. Bedava bonus, yani yüzde on depozit bonusu ve yetmiş sent bakiye için arkadaşlar. Uygulaya bastın, aldım bonusunu. Şimdi yine burada günlük ücretsiz şeklinde açabileceğiniz bedava level kasalarınız var. Level yirmi beş olduğun zaman bu üçünü de açıyorsun. Üçünden ortalama yani her birinden işte on sent çıksa otuz sent yapıyor arkadaşlar. Ama yirmi dolarlık item falan çıkma şansı da yüzde iki, yüzde bir buçuk güzel şanslar var. Yani bedavadan arkadaşlar. Bir kere yirmi beş level alıyorsun. Her zaman yirmi dört saatte bir açabiliyorsun yani. Bu kadar basit. Buna da bakarsınız. Bunun yanında etkinlik var arkadaşlar ve şuradaki çekilişleri de söyleyeyim. Her ay oluyor zaten. üç bin üç yüz dolarlık ve bin altı yüz dolarlık çekilişler var. Bunlara bakın. Burada event var arkadaşlar. Her ay yeni eventımız oluyor. otuz günlük şeklinde falan başlıyor veya yirmi günlük işte. Buradan bakabilirsiniz. Depozit yaptım. Mesela geldin Electro koduyla beş yüz dolar yatırdın. Buradaki bütün tokenları toplayabiliyorsunuz. Bu tokenları alıyorsun kanka. Fortune'lar olsun. Jeton kasası olsun. Buralarda bedavadan kullanabiliyorsun. Faceit turnuvalarında zaten biliyorsunuzdur. Skin oluşturucu bölümü de mevcut. Yine buraya da bakmayı kesinlikle unutmayın. Yine etkinlik mağazasından da tokenlarla birlikte bakiye falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen biz kasa açılımına geçelim. Herkesin açabileceği Glock kasasından bir on tane go'ladım. Bu kasadan dört yüz dolar vuran sayısı bayağı bir fazla gibi gözüküyor. Neden bize de gelmesin? Değil mi? Neden gelsin? Değil mi? O da var tabi. Bir farmlayayım bakayım. Bir yüz tane falan açayım arkadaşlar bu kasadan. Ne olacak merak ettim. yirmi oldu, otuz oldu.
Çok kötü verdi. kırkıncı kasalar. iki dolar veriyor. Bayağı bir zarar götürüyor bize. ellinci kasa kanka. Bir tane şu dört yüz otuz birden atsa kâr olacak da. altmışıncı kasa. Ver artık. Vermiyor. Hadi koçum. Hadi koçum. Hiçbir şey yok yine. on yedi. yetmiş oldu galiba. Tam sayamadım. Yine kötü. Biraz bakiyeyi erittik. Bir elli dolar falan ama denemiş olduk arkadaşlar en azından. seksen. Hatta kâr ettik bundan. seksen oldu. doksan oldu. Bu da yüzüncü arkadaşlar. yüz tane Glock kasası açtık. Sonucunda bir altmış dolara yakın zarar oldu derken otuz dolar bir zararımız var. Çok bir şey yok. Ama o dört yüzlükten de gelebilirdi. Bilemeyiz arkadaşlar. Burada E L C L Pro League S yirmi bir falan kasa da var. Onlara bakarsınız siz. Başka ne açabiliriz? A K kasasını açabiliriz veya Double Boost açabiliriz. Ama A K'den bir onlu go alıp şu X'yi ama alabilir miyim ben? Alamazmışım. Blue Laminate var. Güzel bir tane kart tamamladık. Go'ladım kanka. Güzel bir şeyler var mı burada? Bir tane daha verdi bundan. Sıkıntı yok kanka. Hadi bakalım. Hadi hocam. Hadi hocam. Aquamarine var bir tane. iki yüz altmış mı? Çok güzel çıkarttı bizi. Bizi çok güzel kurtardı. E bunun şerefine ben bir double boost'a gitmek isterim yani. Bir saniye kankalar. Double boost'a geldim. Buradan bir beş tane döner bu kasadan artık. Hızlı çevirdim hem de. Bir iki, iki knife var. Bir print stream kartı ve altı yüz kırk yedi dolar mı? Kanka çok güzel açtık. Çok güzel açtık yani. Bir bıçak var. Çok iyi değil. Kaçalım buradan da kanka. Bir de onlu premium çevirelim. Sonra zaten baba firar. Yani bir de battle yapar kaçarız. Ama bu pe-, premium güzel ödesin lütfen. Lightning Strike'da dursa hayat güzelleşecek. altı yüz dolar. Boom şartını da tamamladık. Güzel ama zarar ettik. Neyse sorun değil. Şöyle bir iki yüzlük falan bir battle yapıp kazandık mı sorun kalmaz ortada arkadaşlar. Şöyle şunlardan bir go'layalım. Hatta all in olsun ya. iki yüzlüğe falan çok şeye gerek yok. dört yüz on sekiz nokta yirmi iki üç kişilik botlarla bu battle'ı kazanırsak zaten çok iyi arkadaşlar. Let's go. Hadi kanka please. Bir anda gaza geldim. iki yüzlük açacaktım. Kârda bitirecektim videoyu ama neden daha fazla kârda olmayalım diye düşünmüyor değilim. otuz iki ile başladık. Ortalama drop bunlar. Normaldir. Sıkıntı yoktur. Blaze çekiyoruz. on sekizlik. Hadi hocam, hadi hocam. Dragonfire güzel olabilir. yirmi beş otuz altı çekti adam. on dört dolar önümüzde. Kanka bize bir şeyler lazım sanki. Sanki lazım gibi az.
Albert önümüzde götürüyor. Bizimki güzel. on yedi. Bayağı da güzelmiş. kırk dört çekti eleman. Albert bayağı önümüzde. Kanka bunu bir frenle bize bir şeyler yap. Hadi. Artık şunun faktör nivini falan versen de para etse ya. Decimator'ın. Neyse diyelim. Up şeyden Hellcase kasası, yani premium kasası kötü verdi. Kanka elli beş dolar gerideyiz. Olmayacak şey değil. Sen bir yüz dolar atarsın hadi. Dragon adam Neonoid'in iyisini çekti. kırk. Son kasadan bari Collector kasası çok zor bir kasa. Vermedi abi. Gerçekten vermedi. İnanılmazsın. Beyler olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani Vartak tokenlarla bir daha upgrade'e gidelim. Çok güzel katlamıştık. Kendi salaklığımıza yine verdik. N T diyelim. N T diyelim. Her video katlayacağız diye bir şey yok zaten. Dörtlü çevirdim. Bunları da bir upgrade size göstereyim hemen. Şöyle bir refresh attım gelsinler diye. Güzel. Üçü geldi. Diğerleri zaten elli sente falan karşılamıyor. Ondan o şekilde. yüzde sekiz şansla golladım. Gelirse gelir. Hadi be, çok yakındı. Arkadaşlar siz de gelip Hellcase oynamak için açıklamadaki linkten siteye gelmeyi kesinlikle unutmayın. Bunun yanında direkt buraya gelip Elektro'da yazarsanız bedava bonuslardan faydalanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'da, Discord'da gelmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz dostlar.